Sabah ezanından sonra Urfa'da ciğer yenir. Urfa'da her zaman ciğer yenir. Bizim de karnımız acıktı. Gidelim bir ciğerci bulalım bakalım. Ciğer sabah kahvaltıda nasıl oluyor? Sabah sabah ciğercimiz burada. Ciğercinin tok kedisi de bu tarafta. Bu ne kadar güzel bir koku. Allah'ım ölüyorum. Yanına geleyim Aziz abi.
Gel yanıma.
Sen bana ciğer pişir ben yiyeyim. Amca nasılsın?
Sağ ol yavrum.
Afiyet olsun. Allah, burası yanıyor vallahi. Eyvah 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 eyvah. Nasılsın Aziz abi?
Çok şükür. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Şimdi bu ciğeri bu kadar isotla mı pişiriyorsun?
Evet.
Bu acıyla ay yanacağım. Urfa yanıyor. Ciğerler, dumanlar tütüyor. Mis gibi koku var ama sabah sabah bu ne sıcak bu duman, ateş, aman Allah'ım.
Ama bu sıcak olmasa bizim isotlarımız olmaz yani. Urfa'nın ciğerinin tadı olmaz yani.
Sen saat kaçtan beri burada oturuyorsun?
5'ten. Sabah 4.30'da geliyorum.
Zaten saat 6 Aziz abi. Hı hı.
5'ten mangalımı yandırıyorum.
Hı hı.
Ondan sonra işte işime başlıyorum.
Bu ateş, yani şu ocağın başında 50 derece şu an, kesin onu biliyorum ama.
Yani işte çok şükür bize yani çalışıyoruz yani.
Ekmek parası desene Aziz abicim ya.
Ekmek parası ne yapalım?
Aziz abicim, Urfa'da sabah sabah ciğer yemek bir gelenek mi?
Urfa'da bu ciğeri sana sabahları erken yiyeceksin. Gelenektir yani.
Niye sabahın ezanında?
Şimdi her memleketin kendine göre bir yiyeceği vardır.
Evet.
Şanlıurfa'nın da sabahleyin erken ciğeri vardır.
Peki mideye dokunmuyor mu?
Yok.
Bu acı biberler, bu ciğer.
Mesela bak bu biberlerimiz tam şimdi şu an bu mide doktoru yani.
Eyvah eyvah. Mide doktoru mu?
Evet.
Ama aç karnına yakmıyor mu Aziz abi?
Yakmaz. Yakmaz.
Nasıl yakmaz?
Denemesi bedava yersin bakarsın.
Şifa mı verir?
Evet. Miden iyi olur yani.
E peki daha kötü olursam, hastanelik olursam?
Çok çok öleceksin. Başka var mı yani?
Oo valla bu olmaz abi, benim daha yapacak bir sürü işim var.
<laughs> O zaman yersin, şifasını görürsün.
Ben ölmek istemiyorum. Bu isotlar da bu ciğerde olmak zorunda mı?
Evet.
Olmazsa olmaz.
Olmazsa olmaz.
Peki isotun içinde başka bir baharat var mı?
Yok.
Hiçbir şey yok.
Yok.
Ki bu soğanlar niye böyle burada?
Soğanları kendi müşterilerimiz kendi kendine doğruyorlar.
Kendileri mi doğruyor?
Evet.
Niye sen doğramıyorsun?
Doğranmış soğan bir şey yaramaz.
Altı üstü bir soğan bu, çok hani önemli bir şey değil ki.
Ya şimdi soğan kendin oturuyorsun, ayarlıyorsun.
Aha.
Elinden.
Ne kadar yiyorsan soyuyorsun.
Evet. Ama
Kendi elinden zevk daha zevkli olur yani.
Kendi elinden daha lezzetli oluyor. Önce ciğerleri aldın, bir ısıttın. Sonra isota bandırdın.
evet.
Sonra tekrar aldın ocağın üstüne.
Evet.
Niye?
Bu biberin yani terbiyesi sayılır yani ciğerin.
Genelde ciğerde bir koku olur derler. Hele yeni nesil insanlar ya da gençler ciğeri pek sevmezler.
Denemesi bedava. Türkiye'de ya benim söylememle olmuyor yani.
Önce gelsin Urfa'da yesinler.
Çok insan geldi benim yanımda yedi.
Ha.
Bu ciğerin kokusu yok. Ama her memlekette pişiriyorlar. Urfa'da dahil pişiriyorlar, kokusu var. Denemesi bedava.
Sen ne yapıyorsun da koku olmuyor?
İyi pişireceksin. Ciğerin özelliği pişirmesindedir yani.
Peki ciğerin pişmiş kıvamı nasıl oluyor Aziz abicim?
Ancak pişirim iyi, tadına bak.
İyice piştiğini, hani koku gelmeyeceği kıvamını nasıl anlıyoruz?
Dört tarafını pişireceksin.
Dört tarafını.
Böyle parmak, el tadı dediğimiz var ya. Bak böyle çeviriyorsun yani.
Ha. Aziz abi ben de yapayım mı?
Buyurun.
Yani şunları şöyle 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 oynatıyor muyuz?
Evet, oynayacaksın.
E durmadan bu kadar şi nasıl oynatacağım?
Oyna. <laughs> Daha bu bir porsiyon.
Ha? Ha, daha çok porsiyonlar da oluyor.
Evet.
Bu ciğerin en önemli mezesi nedir?
Soğan, isot, başka bir şeye gerek yok.
Hı hı. Yani Türkiye'nin neresinde olursan ol,
Soğansız, isotsuz ciğer yenmez.
ciğer yenmez. Ciğer hangi hayvanın ciğeri?
Küçük baş.
Peki büyükbaşın ciğeri yenmez mi?
Yeniliyor, o da yeniliyor. Kuzu ciğeri daha güzeldir yani. Bütün ciğerciler hiçbir ciğeri bilmiyorlar yani.
Ya özgüven tavan.
Bilen yok, ben öyle konuşuyorum. Evvelden satana ciğeri kimse yemezdi.
Hı hı.
Hani 15 yıldan beri ciğer şimdi en popüler bir şey olmuş yani.
Evet. Neden popüler oldu Aziz abi?
Ciğer yine popüler eden biz olduk yani.
Senin gibi ustalar güzel pişirirse tabii güzel olur.
Tabii evvelden kimse ciğeri yemezdi, atarlardı yani. Bakma şimdi ciğer ele geçmiyor yani.
Hmm.
En pahalı bir şey şimdi ciğer yani. Şu an pahalı yani. Evvelden ucuzdu yani.
Urfa'da ciğerin sabah kahvaltı olma kültürü nereden gelmiş?
Benim babamdan geldi.
Babandan mı?
Evet.
Allah Allah.
Gerçek. Türkiye'ye ciğeri benim babam tanıttı yani. Ama tanıttı yani.
Tanıttı.
Ciğeri kimse bilmezdi yani. Eyüp Usta bir de lastikli kalır.
Hmm.
Türkiye duysun yani bunu. Bu gerçek yani.
Babanızın ismi ne?
Eyüp Usta.
Peki Eyüp Usta kaç yıldan beri ciğercilik yapıyor?
65, 64 benim yaşımdan bir yani.
Senin baba mesleğin yani.
Evet.
Niye senin babandan önce kimse ciğer yemiyor muydu abi?
O zaman bak, o zaman da İbrahim Tatlıses'in babası vardı. O zaman kimse ciğeri bilmezdi. Yani
Yani normalde insanlar hayvanı kestiğinde ciğeri yemiyorlardı.
ya yiyorlardı ama böyle yemiyorlardı yani.
Nasıl yiyorlardı abi?
Bu kadar sevmiyorlardı. Ben sana onu anlatmak istiyorum.
Ha siz sevdirdiniz sülalece.
Ha, sürece ailece yani derece.
Ailece. Peki ailede başka kimse var mı ciğerci?
Yok, beni bu terletti ya vallahi ya.
<laughs> Sen alışıksın zaten Aziz abi.
O ben mangaldan değil, ben bu konuşmadan sıkıldım yani.
Aa niye?
Gerçek ben neyim sen? Bak ben soru
Baban nasıl ciğer yapardı abi?
tablada satardı. Sonra geldi köşede burada açtı dükkanı. Dükkanı yoktu kulübedi yani. Ondan sonra tutuldu yani yavaş yavaş. Meşhur oldu yani. Ondan da ben devraldım. Eyüp Usta'da ben Aziz Usta yaptım.
Ben de 90'dan belli yapıyorum bu işi. Ben de yani hemen hemen Türkiye'ye tanıttım yani. Dünyaya tanıttım yani.
Onu görüyoruz zaten Aziz abi.
He.
Sabahın bu saatinde senden başka hiç kimsenin dükkanı bu kadar kalabalık değil.
Ya şimdi şu an kalabalık değil yani. Sen daha kalabalık görmemişsin. Burada bir ciğer yemek için 1,5 saat bekleyen vardı yani. 1,5 saat.
Ama ben geç kaldım Aziz abi. Benim saçım başım sabahın altısında bu kadar takı makı, makyaj.
E tabii bizim bayanlarımız biraz şey yani. <laughs> Tamam o zaman Allah sizden razı olsun.
Ancak hazırlandım Aziz abicim. Ciğerin faydaları nelerdir?
Ciğer çok faydalıdır, çok da zararlıdır.
Niye zararlı abi?
Ya iyi ciğer olmasa sana tokanır yani.
Ciğerin iyisini kötüsünü nasıl anlıyorsunuz?
Ben anlarım, sen anlayamazsın ki. <laughs> Gittiğin vakit seni kandırmaması lazım yani.
O zaman iyi bir ciğerci bulmak lazım.
Tabii iyi bir ciğerci bulman lazım yani.
Yani her yerde de Aziz Usta yok ya.
Tabii doğru diyorsun.
Ben buldum, ne kadar şanslıyım değil mi Aziz abi?
Sen buldun ama yemedin daha, iyisen.
Yiyeceğim ama biraz öğreneyim ne oluyor ne bitiyor. Ondan sonra acı biberleri, soğanları kendim soya soya yiyeceğim Aziz abi.
Başım üstüne.
Aziz abi bir de Urfa'da şöyle bir deyim var.
Evet. Nasıl bir deyim var?
Ciğerimi ye.
Tamam.
Ne demek?
Urfa'ya gel ciğerimi ye.
Aynen.
Yani Urfa'ya geldiğin vakit boş gitme. Gel mesela benim ciğerimi ye, sen de meşhur ol.
Yani Urfa'da ciğer aslında kıymetli bir şey.
Tabii ciğer şimdi şu anda derim Türkiye'de kıymetli yani.
Ama Urfa için özel bir şey yani.
Tabii Urfa için ciğeri, şimdi Diyarbakır değil ciğer bizim, Antep diyor ciğer bizim ama ciğeri icat eden benim babam diyorum sana bunu.
Ya bu çiğ köfte gibi olmuş artık. Herkes kendince bir usul tutturmuş gidiyor.
Ama çiğ köfte yine Urfa'nın. Hiç kimse demesin ki bizim.
Ya şimdi Urfa'nın mutfağı <laughs> ayrı.
Çiğ köfte gene Urfa'nın.
Aziz abi niye zoruna gidiyor?
Ya niye zoruma gelsin? Antep diye benim, Adıyaman diye benim çiğ köftem. Ama Urfa'nın çiğ köftesi.
Kimse de çiğ köfteye sahiplenmesin. Çiğ köfte Urfa'nındır. Çiğ köfte Urfa'nın olmazsa olmazıdır.
Ya tamam. Her yörenin de kendine göre, hayır, çiğ köfte yoğurma şekli, tarzı olur.
Evet. Bir özgü kültürü vardır. Olmaz. Olmaz.
Gaziantep çiğ köftesi, Adıyaman çiğ köftesi.
Olmaz. Olmaz. Çünkü neden olmaz?
Neden?
Bizim isotumuz olmazsa olmaz. Biz Urfalılar Türkiye ve dünyanın her yerinde yetişen bibere biber deriz. Bizimki isot, biber değil. Onlar biberle yapıyorlar biberi. Bizimki isot.
Usul usul değişiyor. Şimdi çiğ köfte Antep usulü var, Adıyaman usulü var.
Ya usul usul değişir var mı yok? Yok yok yok. Çiğ köfte bir tek bir yere mahsus. Urfa'nın.
Orası nedir?
Antep.
Antep fıstığı. Buradan tonlardan fıstık oraya gidiyor. Bak orana de ki bizim.
Aslında her şey Urfa'nın. Her şey Urfa'nın.
Aa, bütün Anteplileri bana düşman edeceksiniz valla. Aziz abi biz çok konuştuk. Hadi sen bana biraz şöyle ekmek arası ciğer ver, ben yiyeyim. Bir tadına bakayım. Bu kadar övdün. Bakalım nasılmış değil mi?
Ben Dubai güzeli almaya geldim, elime kadar sıkmadı ya.
Aa estağfurullah abi ya, ben sana ne yaptım?
Vallahi beni terletti ya.
Zaten ocağın başındasın. Çok sıcak abi. Ben de terledim vallahi. İçime fenalık geldi.
Alım onu.
Benden sıkıldı Aziz abi ya.
Ya ben konuşmanın şeyinden çok bak şeye gelmiyorum yani.
Ama bak sana soru soruyorum. Ciğerin faydaları nelerdir? Hala cevap vermedin.
Ciğerin faydaları bak dedim ya.
Kan yapar.
Evet, ciğer kan yapar.
Kalbe faydalı, beyne faydalı.
Yok yok, kalbe faydası yok.
Neye faydası var abi?
Çok kuvvet yapar. Kuvvet yapar. Kan yapar, evet.
Güç yapar.
Allah.
Kan yapar.
Başka bir şey yapmaz. Tut bakalım.
Biz başka bir şey yapmaz mı?
Yok abi, tut bakalım.
Bismillah. Ay, yakacaksın beni.
Yakmam yakmam, kusura bakma.
Heh, Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi gerçekten bunu iyi. Şimdiye kadar ciğer mi yemişsin, başka bir şey misin onu bana söyle.
Tamam vallahi söz. Sen bu kadar söyledin diye özellikle tadına bakacağım ki ben ciğer de çok severim.
Daha bakalım. Böyle bir ciğer yedim mi şimdiye kadar?
Aziz abi peki sen hep kahvaltıda ciğer mi yersin?
Her sene yaşım 55, 50 yıldan beri yiyorum.
Her sabah.
Her sabah.
Hiç kahvaltı etmez misin?
Pazar günleri o arvatla yapıyorum.
Aa, Arvat'la. <laughs> Yengemiz nerede?
Arvat dediğim benim eşim yani.
Ya onu anladım. Yengemiz nerede?
Şu an İzmir'de.
Tatildeler.
Evet.
Aziz Usta çalışsın, yengemiz tatil yapsın.
Arvat da iyisin.
Tabii ki bu dünyanın kuralı. Benim elim yandı ama şu anda benim bunu yemem lazım Aziz abi.
Hadi kalk o zaman. Tamam hadi.
Hani soğanı nasıl soyacağım? Ömrümde ilk defa sabahın bu kadar erken saatinde soğan yiyorum. Sağ ol abi, ellerine sağlık.
Bir saniye.
İsot da mı?
Ya evet, tokalmasın yani.
Ay, vallahi biz mide fesatına yakalanacağız. <laughs> Tamam. Tuzsuz da olmaz tabii. Urfa'nın en eski ciğercisi Aziz Usta'nın elinden ciğer, soğan, isot üstüne isot, tuz, bu kadar acıyla inşallah mide fesatı geçirmem tabii. Deniyorum. Bir şey olursa acile beni götürürsün artık abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben seni sahibiye bakarım.
Aziz abi ya.
Gerçek güzel yani. Şaka maka bir tarafa yani gerçek güzel yani.
Senin bu egonu ben şimdi anlıyorum. Vallahi boşuna konuşmuyormuş ya.
Şimdi Türkiye'de ne kadar insan varsa hepsi bizim tezgahımızdan geçmiş yani. Bizim yemeğimizi yemiştir. Buyurun. Bunu da üstüne dişle.
Acı mı bu?
Ya sen dişle iyi bir şey olmaz.
Aman Allah'ım.
Yok, gerçek faydalı yani.
Ama çok lezzetli. Of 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 of. Acı ama o kadar mı lezzetli bir acı?
Kilo yapmaz. Onu bilin.
Ekmek var.
Kabuklarını soyamaz.
Boş ver abi ya. Battı balık yan gider.
Ya onlar midene zararlı ha.
Aziz abi, şimdi benim bu iştahlı iştahlı yediğimi gören izleyicilerim buraya geldiğinde benim selamımı getirirlerse indirim yapar mısın?
Ya bu ciğerde indirim olur mu ya? Ama sana selamını söyledim, ben gene beleş veririm.
Bütün paraları benden istersin sonra. Olur mu?
Tamam, başım üstüne.
Hepsini ben ısmarlarım. Ne olacak?
Tamam, şimdi Sen şimdiden parayı bana bırak.
Canımız sağ olsun. Çok sıcak abi. Tamam, giderken bırakalım abi. Olur mu?
Kartını bana bırak, ben kullanırım onu yavaş.
Senin emrin olur abicim. Ne demek? Ne demek?
Sen de Urfa'nın suyunu içtin, Urfalı oldu yani. <laughs>
Niye burada hep öyle bir şey var değil mi? Senin emrin Başım gözüm üstüne.
Emrin olur. Bir emri var mı?
Peki o emir geldiğinde yaparlar mı?
Yaparlar yaparlar.
Aziz abi çok sıcak, onu versene, ben biraz kendimi yeleyim. Ha. <laughs> Oh, sesim çıkmıyor sıcak.
Güzel okudu ama sonradan beleş yaptı yani.
Aziz abi yemin ederim çok sıcak.
İçine etti yani. <laughs>
Nemrut'un kızı yandırdı bizi, çarptı sillesini felek misali.
Sil gözünü
Kurtar bizi, çarptı sillesini felek misali. Mevlam gör bizi. Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti. Bu ne devrandır, dünya gözünde Kerbeladır. Allah'tan bulasın. Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti. Bu ne devrandır, dünya gözünde Kerbeladır.
Dır.
Allah'tan bulasın.
Bravo! Şarkı söylemem dedi ama söyledi Aziz Usta.
Allah razı olsun.
Dayanamadı. Her Urfalı'nın bir tarafında vardır güzel bir ses.
Böbrek ver.
Çok sıcak. Artık beni buradan götürün, bu ocağın başından ayrılmak istiyorum.
Sen de beni buradan kurtarsan ben de rahat edeceğim.
<laughs>
10 dakika sen dayanamadın. Ben nasıl insan dayanıyorum burada?
Sen sabaha kadar çalışıyorsun burada inan ki.
Ama ben para kazanıyorum, sen kazanmıyorsun.
Ya o onunla alakalı bir durum değil. İnsan artık ekmeği için göz yumuyor.
Tabii.
Ve bir süre sonra da alışıyor ekmek parası.
Evet.
O yüzden sizin gibi insanlara benim hakikaten saygım sonsuz. Emeğe saygımız sonsuz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Tamam, evet.
Tamam sen işine bak, ben de gideyim bari masalarda yemek yiyen, ciğerlerini seven insanlarla bir konuşayım bakalım niye seviyorlar.
Tamam dolaş. Ha, ha. İyi olur. Hadi iyi olur. Allah senden razı olsun.
Değil mi?
Teşekkür ederim.
İşin rast gelsin abicim, ben gidiyorum. Ben bunu da alıp gitsem olur mu?
Teşekkür ederim. Git o senin elinde kalsın. O benden size hediye olsun.
Tamam sağ ol abi. Üf, çok sıcak. İsminiz ne abi?
Abdullah Budan.
Abdullah abicim merhabalar, siz isminiz nedir?
Merhaba. Mehmet Budan.
Mehmet. Ha siz Evet.
Kardeşim.
Kardeş misiniz? Ha. Sabah sabah burada bu ciğer ne yani çok lezzetli tamam da nasıl yani bu lezzet nasıl keşfettiniz? Ne yiyorsunuz? Ne içiyorsunuz?
Ya gerçekten yani sana bunu açık ve ne diyeyim. Yani Urfa'ya geldiğim, ben Adana'da oturuyorum. Urfa'ya geldiğim illa ciğer yemezsem gitmem yani. Acısı meşhurdur. Her şeyi yani mideye de dört dörtlük. Sen dedin ya bana zararlı. Hayır.
Evet.
Sana faydalıdır yani. İlaç gibi sana gel yani.
Ya çok ilginç. O kadar acı yedim. 2 tane acı biber, isot, soğan ve midemde hiçbir şey yok. Çok ilginç.
Hiç sana zarar vermez. Fayda verir, zarar vermez yani.
Bu ciğercilerin etrafı hep niye böyle kedilerle dolu abi?
Kedi ciğer girdim doyurmaz ki.
Peki sabah kahvaltıda evde hanımı sana ciğer yapıyor mu abi?
Ya o haftada bir yere gittiğim zaman yapıyor yani. Kalkıp bir yere gittiğim zaman.
Kadına emrediyor.
Tabii tabii. Şimdi o gelenin dururken benim hanım mı yapacak yani?
Oo. Tabii ki aynen ama emrediyor dedin ya, bir asalet var yengemizde.
Emrediyor tabii. Ha, tabii. Şunu getirin, şunu yapın, bunu yapın diyor yani.
Buradan selam edelim, ellerinden öpelim yengemizin.
Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Sen ciğeri yemişsin bitirmişsin abi.
Evet yedim. Ben 1,5 ekmek yedim.
1,5 ekmek sabah sabah.
Evet. Sabah sabah 1,5 ekmek, 10 tane de biber yedim.
Oo maşallah.
3 tane de soğan yedim, kalkıp yedim. 2 tane de ayran içtim.
Peki bu bıçaklar buraya özgü mü?
Bu bıçaklar buraya özgür. Yani bu şu soğanı tuttun mu, kendi elinden kestin mi, parçaladın mı daha zevkli, daha lezzetli, daha şey olur. Elinden yapıyorsun yani. Nasıl diyorlar kendin pişir kendini ye.
Evet.
Aynı o mesele şeydir yani.
Yani her ciğercide bu bıçak mı var?
Var evet, her ciğercide var.
Yani illaki bu soğanı eliyle kesip yiyecek.
Elimle kesmezsem yiyemem yani. Evet.
Yani sana böyle doğranmış gelmez.
Yani ben yoksa onlar zevkli. Ama böyle taze taze aldın, kendi elinden kestin mi Daha zevki, daha tadı başka olur yani.
Sabah sabah insan soğan yerse ağzı kokmaz mı? İnsanlar rahatsız olur.
Şimdi doğru söylüyorsun, ağzı kokmaya ama ağzın şeysinde bir naneli sakız var.
Aha.
Onu çiğnersin, geçer.
Karanfil var.
Karanfil var. Her şeye faydası var onun yani.
Aynen.
Ondan yani vazgeçemeyiz biz.
O yüzden Urfalılar kolay kolay hastalanmaz değil mi Abdullah abi?
Hastalanmaz işte. Biz, burada hastalık yok yani. Fazla gelmez insanlara biz. Allah'ın izniyle inşallah atlattık yani. O acı biberi fayda sesini güzelleştirir yani.
Hem sesi güzelleştirir. Peki acı insanın boğazını yakınca bir faydası oluyor mu?
Evet. Faydasını yaptığın zaman bütün hastalığını getirir yani. İşitme falan, grip falan olmazsın yani.
Acı çok yiyince.
Evet, yiyince. Yani sana rahatlar yani boğazın romatizma, efendime söyleyeyim bu sıtmamış. Biz keyif alıyoruz ama diğerlerini bilmiyoruz.
Niye?
Seviyoruz dedi. İsotsuz işletme olmaz yani.
Mehmet abi sen kaç porsiyon yedin?
Aynı 1,5.
1,5.
Evet.
Maşallah. Kaç soğan yedin?
Üç tane soğan.
3 soğan.
5-6 tane biber.
Vay vay vay. Siz şimdi bu kadar soğanı yiyip eve gidiyorsunuz. Hanımlarınız size demiyor mu ya fleş gibi soğan kokuyorsun?
Kendi de yiyor. O yemiyor mu?
Kendisi de yiyor.
Ah.
Yalnız biz mi yiyoruz?
<laughs>
O bizden fazla yiyor.
Kendisi de yiyor.
O yüzden kimseye koku gelmiyor.
Olmaz, gelmez.
Peki evde gelinler?
Gelinler de yiyor. Hepsi hepimiz yiyoruz yani.
Ha, evde her gün 5 baş soğan yeniyor yani kişi başı.
Evet, evet. Yiyor.
Sesin güzel mi Abdullah abi?
Yok ablacığım.
Bu kadar acı, bu kadar soğan nasıl güzel olmaz ya?
Ben sesim güzel değil. Ben ona güvenmiyorum.
Hani isot güzel ses yapıyordu?
Tamam, herkes yapmaz. Allah vergisidir bu.
İsminiz neydi?
Halil ben.
Halil abi. Şimdi herkesi anladım burada. Bu abiler, amcalar emekli olmuşlar. İşte sabah namazından çıkmışlar, gelmişler. Sen böyle grand tuvalet sabah sabah burada ne işin var?
Haftada bir illaki uğrarız ciğer çay ustaya. Ciğerimizi, çayımızı içip öyle ondan sonra işlerimize döneriz.
Nerelisiniz?
Urfa merkezden.
Buralı mısınız?
Evet.
Ne iş yapıyorsunuz?
Çiftçiyim ben.
Ha, çiftçisiniz.
Evet.
O zaman ben sizi hiç rahatsız etmeyeyim. Sizin ekmeğiniz soğumasın.
Teşekkür ederim.
Size afiyet olsun efendim.
Teşekkür ederim.
Ocağım söndü nasıl beladır. Bu tarak neden var abi?
Saçma
Saçını mı tarıyorsun? Sakalları da.
He, sakalı.
Hani orada görünüyor, <laughs> merak ettim. <laughs>
Bu senin dayın mı yoksa dayın oğlun?
Tarıksız olmuyor. Kim? Mahmut. Dayım oğlu.
Mahmut Tuncer'i nasıl bilirsiniz?
Ben çocukluğum bile beraber büyüdük.
Tamam, nasıl bilirsiniz?
O da biraz yaramazdır.
Ya ay duymasın.
<laughs> Hayır. Söyle gene söyle.
Duymasın. Zaten duyuyor şu anda, söylememe <laughs> gerek yok.
Aramızda ayarı bozuk.
Ayarı. Aa, duymasın mı?
Duymasın. Gel he, duymasın.
Mahmut abi vallahi olan oldu.
<laughs> Bak söyleme şimdi kavga edecek.
Ben bir şey yapmadım.
Onu Mahmut'la beraber simit sattık, kahke sattık.
Çocukken de öyle miydi?
He öyledir.
Mahmut abi cimri midir, cömert midir?
Cimridir vallahi, benden para almadan gitmez. Gene Kanal 7'de bir program vardı.
Aha.
Kanal 7'de bir program vardı. Burada Gümüşhane geldi. De 20 lira ver yoksa konuşmam. 20 liramı aldı.
Aa, herkesten 20 lira topluyor.
He alır he.
Mahmut abi gördün mü, senin esprilerin başına bela oldu vallahi.
Evi de yok bir yerdedir, buradadır.
Şimdi bunu da söyleyeyim ben.
He.
20 milyon alıyor ya.
He.
20 milyon topluyor mesela 100-150 milyon gibi bir fakire veriyorlar.
Allah razı olsun.
Cebine koymuyor yani.
O ayrı ayrı.
Allah razı olsun.
Ona şahidim ben yani.
Allah razı olsun. Bu güzel bir şey.
Biz Mahmut'la biyan balı sattık beraber.
Ne balı?
Biyan balı.
O ne demek abi?
Bu şerbet, Urfa'nın biyan balısı vardır.
Ha.
Böyle sabahlar içirir böbrek için.
Hı hı.
Böbrek bire birdir.
Mahmut abi çocukken şarkı söylüyor mu?
Babam kendini çağırdı özellikle geceleri de git yeğenimi çağır bana söylesin.
Hı hı.
Babam kendini çağırdı. Gel dedi bir söyle. O da söylerdi. Ama iyi top oynardı, iyi bir topçuydu ama futbolcu şey oldu, şarkıcı oldu.
Şarkıcı oldu.
Futbolcu olsa bir numaradır.
Siz memnun değil misiniz şarkıcı olmasından?
Ben dedim topçu olsa daha iyi. İyi bir topçudur yani. Burada alır kaleye tek başına giderdi.
Ama dua edin popçu olmadı, adam türkücü.
He o <laughs> ayrı mesele.
<laughs> Popçu olsa ne yapacaktınız?
O yani kabul etmez. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.